Şunu söylüyoruz, kimse herhalde eli, e, elini taşın altına koymuyor. Öyle mi desek?
İnisiyatif almıyor.
Evet, inisiyatif almıyor.
Evet, İnisiyatif almıyor.
Aslında yasalarda bir takım değişikliklerin olması lazım ki e, baktığımız zaman ama şimdi geçmişe tabii bizim değerli izleyenlerimiz, bizim e, e, konsept itibariyle pek tabii ki emlak gündemi siyasetçi değiliz ama üzülüyoruz bu konulara.
Tabii.
Baktığımız zaman bütün gelen hükümetlerde hiçbir şekilde bu konulara üzerine eğilmedi.
Ve altın yumurtlayan tavuk bu.
Evet.
Altın yumurtlayan tavuk.
İnşaat sektörüne diyoruz ki gerekli ilgi gösterilmedi.
Evet.
Ve e, her zaman bizim e, ülkede turizme gösterilen ilgi inşaat sektörüne gösterilmedi. Halbuki bugün baktığımız zaman ülkelerin gelirlerine en fazla gelirler inşaat sektöründen elde edilmektedir.
Bir de turist gelip bir hafta, iki hafta, üç hafta kalıp gidiyor. Ev alan adam on iki ay boyunca ya o evinde kalıyor,
Veya üç ay, üç aylığını alacaktır, altı ay mutlaka gelecektir burada.
gelecektir. Ve en kötü ihtimalle bahçesini sulatıyor, havuzunun bakımını yaptırıyor. Yani ekonomiye bir katkısı oluyor. Devamlı turist oluyor.
E, benzin almak zorunda, araba almak zorunda, markete gitmek zorunda, yiyecek almak zorunda, restorana gitmek zorunda, eşya almak zorunda.
Tabii. Zorunda. Eşya almak zorunda, perde almak zorunda.
Tabii bunların düşünülmesi gerekir. Değerli izleyenlerimiz her zaman söylüyoruz ama e, pek tabii ki e, e, inşallah diyoruz.
Evet.
Ülkemizde her şey de emlak sektöründe e, iyiye gider diyoruz.
İnşallah.
Çünkü baktığımız zaman bir de verilere baktığımız zaman satışlarda e, bir düşüş var.
Dramatik bir düşüş var.
Evet.
Dramatik bir düşüş var. Yani yüzde yirmi beşlere, yüzde otuzlara varan düşüşler var. Özellikle pazarın belli bölümlerinde, bu orta direk dediğimiz bölümünde çok dramatik düşüşler var. Çok dramatik düşüş ve bu çok üzücü. Yani e, tabii ki ciro bazında herkes üzüyor, hepimiz üzüyor ama ülkenin genel gidişatı açısından da hepimiz üzüyor. Orta direkin güçlü olduğu bir ekonomi daima en sağlıklı, en herkesin birbirine pozitif yaklaşabileceği ekonomidir. Diğer türlü düşünün, zengin ve fakirin olduğu bir ekonomide herkes birbirine farklı gözle bakar. Doğru değil mi Hasan Bey?
Çok doğru. E bir de e, pek tabii ki dünya ülkelerinden yatırımcı da çekemiyoruz buraya fazla. Yatırımcılar geliyor, yatırımcının önünde konulan prosedürler.
Çektik. Çektiklerimizi de <laughs> bezdirip yolluyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, çünkü onların da değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Yani yasalarla ilgili yatırımcıların önünün açılması gerektiğini.
Evet.
Pek tabii ki e, buraya belirli bir, büyük bir yatırıma gelen insanın önünü açmak zorundayız.
Evet. Yani ülkemiz çok güzel bir ülke. Ben e, defaten hep söylüyorum, ben Kıbrıs aşığı bir insanım. Hakikaten çok güzel bir ülke. Bakın e, resmen Aralık ayına girdik. Dışarıda güneş var. Hava güzel, yirmi iki yirmi üç derecelerde. E, insan kalitemiz güzel. E, birbirimizle gayet harmoni içinde yaşayabiliyoruz. Bu açıdan çok iyi ama e, evimizin içini kendimizin bir an önce düzeltip de e, belli ekonomik akıl çerçevesinde belli başlı hamleleri yapabilmemiz gerek. Bunu yaptığımız zaman ben çok rahatlıkla inanıyorum ki Kıbrıs'ı biz çok çok daha ileri pozisyonlara getirebiliriz Hasan Bey.
Evet, e, bir ben size sorayım bu soruyu. Bir konuğumuz herhalde telefon açtı. Konumuz ilgisini çekmiş.
Neyimiz?
Ee, konuştuğumuz konular, e, paylaştığımız konular çok ilgisini çekmiş.
Evet.
T V'de yeni açtım diyor. Bir sorum olacak diyor. iki bin beşte tapu dairesine gidip, tapu dairesi gelip benim hudutlarımı belirledi diyor. Geçenlerde uydudan komşu arsa hudutlarını belirlerken benim avlumun yarısının sahibi oldu diyor. Nasıl bir sistem bu? Ee,
Bunu Hüda Bey'e soracaksınız herhalde. <laughs>
şimdi aslında e, eskiden ölçüm sistemlerinde, ben tabii biraz konuyu açabilirim. Ölçüm sistemlerinde Dengiz Bey e, biliyorsunuz e, şimdiki gibi gelişmiş e, dijital aletler yoktu.
Evet.
Dolayısıyla elle, elle, elle ölçüler yapılıyordu.
G P S yoktu.
Son e, bilgisayar sistemine geçtiğin zaman bütün Kıbrıs'ta sürekli kaymalar oldu.
Evet.
E tabii bunun e, ceremesini de halkımız görüyor. Çünkü eskiden tapu dairesi gidip ölçtüğü zaman tam noktaları koyuyordu. Değil mi?
Hı hı.
Çünkü kazık dediğimiz, çakıyoruz onları.
Evet.
İşte hudutlarınız budur deniliyor. Fakat yeni sisteme geçildiği zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, birçok hudutlarda kaymalar var.
Evet.
Birçok yerlerde. Aslında bu konu nasıl giderilecek, nasıl yapılacak? Evet, bu hafta ben onu e, Tapu Genel Müdürümüze soracağım. Çünkü bu konuda bize gelen çok şikayet var.
Evet.
E, yani benim eskiden sınırlarım buydu. E, dolayısıyla şimdi işte yeni ölçümlerde sınırlarım daha da küçüldü. İşte komşunun sınırları benim arazimin içine girdi. Bu nasıl bir iştir? Pek tabii ki birçok şikayet var bu konuda. Ben bunu bu bir açıklığa kavuşturalım.
Ve belki arazinin o spesifik noktasına bir yatırım yapılmıştır, bir garaj yapılmıştır, bir duvar yapılmıştır. Şimdi burada maddi zarar da söz konusu.
Evet.
Çünkü o duvarı yıkıp geri çekmesi gerekir veya varsa içinde o garajı yıkıp geri çekmesi gerekir. O bahçeyi...
Ama yeni dijital dijital sisteme geçtiğimiz zaman gerçekten bu e, tür şikayetleri çok alıyoruz.
Evet. Evet.
Yani hudut,
E tabii kağıt iki boyutlu. Gerçek hayat üç boyutlu. Dolayısıyla engebelerin olduğu yerde kayıyor.
evet, bilgisayar ortamına geçtiğimizde e, değerli izleyenlerimiz, biz bu haftaki bu konuyu e, Tapu müdürümüze soracağız, e, davet edeceğiz. İnşallah burada onu ağırlarız. Evet, Dengiz Bey, çok teşekkür ediyoruz böyle. Sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Ee, bize ayrılan sürenin pek tabii ki e, sonuna geliyoruz. Sizlerle birlikte olmak çok güzeldi. E, izleyenlerimize neler söylemek istiyorsunuz?
Ee, öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sizin gibi duayen bir e, abimizle e, sohbet bir saatte olsa ki eminim onlarca saat konuşabiliriz.
Teşekkür ediyorum.
E, hakikaten vaktin geçtiğini de anlamadık.
Ve vaktin geçtiğini de anlamadık.
Bizim için
Ve sizin bilgileriniz çok güzel. Sizin bilgilerinizden izleyenlerimiz için yararlandık.
estağfurullah biz ancak öğreniyoruz abilerimizden.
Ee, <laughs> evet.
<laughs> Ee, ben şunu söylemek isterim. Ülkemiz hakikaten güzel bir ülke. E, belli bir süreç yaşıyoruz, belli bir travma yaşıyoruz, belli bir psikolojik e, problemler yumağı yaşıyoruz. Ama ülkemiz hakikaten güzel bir ülke. Ülkemize sahip çıkmamız gerek. İnanın bana e, belli başlı şeyleri ülkemizde temizlediğimizde, belli başlı sistemleri oturtup e, bazı şeyleri yoluna soktuğumuzda çok çok daha keyifle yaşayabileceğimiz, hakikaten dünyanın e, göz bebeği, bence çok güzel bir ülkesi bu. E, hayat kalitesi son derece yüksek. E, ama dediğim gibi kendimizin de artık bazı şeyleri çeki düzen verip de kendi evimizi, kendi evimizin önünü, me- mecazi olarak söylüyorum, kendi ülkemizin içerisini belli başlı bir sistemlere oturtmamız gerekir. E, bu süreç geçecek. E, bir adaptasyon sürecidir bu hepimiz için. Bu süreç tahminen iki bin on üçte de böyle geçecek. iki bin on dörtte ben çok parlak görüyorum, on dört ve ilerisini. İnşallah bu suyun gelmesiyle birlikte on yedi on sekiz tane yeni otel yatırımından bahsediliyor. Bunlarla birlikte gayrimenkul sektöründeki fiyatların da tekrar yükseleceğini öngörüyorum. Ee, bir de unutmayalım, e, gayrimenkul sektöründe para ancak krizlerde kazanılır. Dolayısıyla yatırımlarınızı ertelemeyin. Bu gibi ortamlarda yapın ki iki bin on dört, iki bin on beş ve sonrasında e, karlı olasınız.
Çok güzel konuya da evet değindiniz.
E, gayrimenkul sektöründe fiyatlar yükselirken alım yapılmaz.
Fiyatlar şu anda zaten dibe vurmuştur.
Fiyatlar düşükken alım yapılır ki kar elde edilebilsin.
Evet, düşükken aldı.
Bu konunun iyi değerlendirilmesi gerekir.
Evet.
E, psikolojik bir e, travmanın yaşandığını ben söylüyorum ama bunun ötesine bakıp da e, daha sağlıklı, daha karlı hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür. Ben teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenlerimiz, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte buluşuncaya dek hepinize güzel bir gün, mutlu bir gün, huzurlu bir gün, bol enerjili, neşe dolu bir gün diliyoruz değerli.
Sevgi dolu.
Evet, sevgi dolu bir gün diliyoruz.
<laughs>